Merhaba Oyunlarla İmtihan takipçileri, ben Uğurcan.
Ben de Eren.
Bugün Minecraft e, Haritası serisinin ikinci bölümüyle karşınızda arkadaşlar. E, hemen geçelim Eren. Eren fazla konuşamayacak, kusura bakmayın arkadaşlar. E, hemen neyse. <clears throat> E, burada boss demiş. Boss demiş. Spawn point çek. Çekelim.
Map'te bir şey söyle ilk önce.
E, map'i yapan arkadaşımız e, Oğuzhan Altanlı diye biliyorum. Evet, Oğuzhan Altanlı adlı arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Siz de böyle map'ler yapabilirsiniz. E, Keep Inventory yaparmış. Bunu yaptım. E, sabah yapar. Blok kırmak yasak. Sadece clay ve glowstone kırabilirsin. Kırarım lan, ne demek ben buraya? Gemi bir geçmek yasak. Çok zorlanırsan kullanabilirsiniz. E, eğlen. Derimedikçe barışçılda oyna. Kesinlikle bir nokta sekiz nokta oyna. Yünleri yakabilirsin. Şalteri bul. Peaceful'da mıyız? Bakıyoruz. Evet, Peaceful'dayız ve bir sekizdeyiz. Sen ne yapıyorsun? Bence onları kırma Eren.
Bunları kıracağız. Bu kapıdan nasıl, yoksa nasıl çıkacağız?
Neyse bir şunlara bakalım. Turnuva yağmuru kapatır. Şunu. Yağmur yok ama. Ne olduğunu unutmam bas. Bunlar hep bas bas demiş. Ben anlamadım. <gasps> Aa, ben Game Mode birdeyim. Neyse, Game Mode birde unutmuş galiba arkadaş bizi. Neyse, önemli değil. Yani neyse, sallayalım. Ee, bunların hepsini kıracak mıyız, emin misin? Bence bazı noktaları kıracağız.
Benim.
Ya da kırmayacağız, direkt şuradan gideceğiz bas deyip.
Mal mısın? Kapının anahtarı yok.
Ha, bence bas, bunları kırmayacaktık ya.
Oğlum ne dedi? Glowstone'ları kırabilirsin ve clay'leri kırabilirsin. Demek ki burada bir yerde.
Oğlum ama burada bas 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 diye bir şey yazmış, ben onu anlamadım.
E tamam yani yapılacak şeyler demek ki bunlar.
Yani aynen, bir bakayım. Basıyorum. Evet, bunu biliyoruz zaten.
Oğlum benim ekranda yazı çıktı. Ara bu dedi. Şarteli.
Şalteri bul, aynen. Şalteri bulacakmışız.
Oğlum çok iyi olmuş ama.
Furnace'ların içinde.
O nasıl olmuş lan o?
Aynen aynen. Ben... Ya sen yapmayı nasıl?
Beceriyorum ben onu. Ha.
Ben de bilmiyorum yapmayı ama.
Sen close. Sen glowone'ları ben de clay'leri kızım.
Yok oğlum, ben Furnace'larda arıyorum şu anda. İnşallah kırdım Furnace'da değildir. Neyse.
Yalnız çok uzak gidiyorum şu an.
Senin interneti kötü kanka. Burada nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz lan? Ben buldum kanka. Buton yalnız, şalter değil.
Evet.
Neyse.
Öyle olsun.
Bize taktik bitmez. Bir çıkayım.
Sen çık. Çık sen de abi. Çok kasmaya gerek yok kendine. Çekil önden. Allah'ım. Bloğun içine giriyorum Allah'ım. Yolu takip et diye koskocaman yazı yazmış. Arkadaşımız iyi yapmış bence Eren, gel. Gel. Kapatacağım olacak ya. Neyse ben gideyim arkadaşlar. Ee, galiba Eren internete gitti. Bakayım bir kim internete gitmiş. Evet onun gitmiş. Neyse önemli değil. Parkura başla. Eren siz de olur. <laughs> Hani biraz sonra girer zaten haritaya. Eren.
Alo kanka sen, sen düştün değil mi?
Yok sen düşün.
Ben düşmedim.
Benim Skype'ta bir sorun yoktu kanka.
Tamam neyse. Yolu takip et.
Gel.
Bu çok güzel olmuş yalnız ya.
Uzun mu olmuş?
Parkura başla. Bekle lan. Ben de geleyim. Bekle bak döverim seni. Çok kısa, çok güzel olmuştu pardon. Parkura başla. Bekle.
Lan lan yarım saattir ekranda yazı çıkıyor. Ba- basma artık yeter.
<laughs> Ya Emrekan kimi çözüm gidelim. Dur.
Ya sen nasıl bir malsın ya?
Ya beyinsiz işte arkadaşlar.
T P at yine bana. Yürümeye üşenirken ben.
Ha buradan çıkış var.
Ben şimdi bende blok var. Bu blokları koyarsam ne olur?
Çık şuradan ya. Bir parkur markur bilmiyorum. Yalnız oradan dur orada. Dur. Tamam.
Bence oradan atlanmıyor.
Bence de kanka ya.
Bekle.
Burada, buradan atlanmıyor aynen.
Ya.
Neyse tamam ben yaparım rahatım sen ya. Ama orası cidden atlanmıyor ya.
Denem, denenmiş denemiştir ya.
Denemiştir de biz atlayamıyoruz değil de atlanıyor.
At
Za ben atladım. Yani ben biliyordum atla, atlanacağını olsan yani. Bu atlanmıyor diyor. Ben değil.
Oğlum parkur uzun bir şeye benziyor lan.
Uzun ama güzel.
Şuradan yazdığını okumaya çalışıyorum şu anda okuyamadım.
İşte ben.
Ya sana dalarım çocuk. Üç kalp var, sakın vurma. <gasps> Abi ben niye düşüyorum ya? En sevmediğim işte merdiven parkur. Abi yine öldüm ya. Neredesin? Abi merdivenli parkurları hiç sevmiyorum. Arkadaşlar neden arka şey yapmış. Çitli ve şeyi sevmiyorum. Au, oğlum <laughs> oraya niye bakıyorum? Burası lan. Neyse şurada da şalterle su indirmiş. Şimdi. Ah üç kalp.
Ama oraya nereye gidiyorum? Tekrar sudan çıkacağız. Hayır. Döverim seni.
Ha ay, anladım.
Vur bana vur bana yukarı çıkayım ben. Ya!
Çok yukarı çık.
Onu yukarı çık diye yapıyorum. <laughs> Abi tamam abartma. Video kırk dakika olacak. Güzel yapmış, bayağı güzel yapmış ya, bayağı kasmış. Ulaşan daha yapmış. Za. Za. Başı gömme keyif. Ba. Ya biraz
Burada yünleri yakabilirsin demiştik. Bu yün mü var burada? Ne var? Ne yapacağız ki burada? Ha yünleri yakacağız şu.
anladım.
Aynen aynen aynen. Biz ya.
Ya. Ya ben abi çok gereksiz bence.
A Abi bence de ya cidden.
Ben direkt şöyle yapayım ya.
Bizim aldığımız yüzünden. Ha, o, okullar ne olacak? Oo bayağı iyi yalnız ha. Hardcore bak bak. Ha, helal.
Buna aynen düşmezse olmaz yalnız. Bak şu düşler düşmedi. Kırın şunu ya.
<laughs> Yalnız cidden arkadaş bayağı iyi yapmış ya. Baksana merdiven.
Kasmış bence aynen. Bayağı yapmış. Teşekkürler kendisine. Siz de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çok kendini, kendini fazla tanıtmamış yani. Böyle bir şey yapmış.
Yani bir de döveceğim mi çocuğu?
Bildiğiniz.
Yemin ederim döveceğim ya.
<laughs> Amacım önünü yakmak değildi, bırakmak. Şimdi ne olacak?
Şu yanları yakmamız lazım.
Yaktım. Ben bunu böyle bir kere attığım zaman hepsi gelecek diye umuyordum ama
Yani ben de aslında öyle olması lazım.
çok güzel yerde duruyorsun.
Yerde mi duruyorum?
Havada da olabilir. Blokun içinden geçmek keyif.
O, oğlum ya şu
Oğlum onu nasıl yakacağız şimdi?
ya dur şöyle aklıma bir şey geldi. Düşmedi mi kuleler? Güzel. Ben yakıyorum. Mecbur böyle yapacağım Oğuzhan'cığım, kusura bakma, hile gibi olacak ama yani yoksa yakamayacağız bunları. Yerden
Yani çok uzun sürecek.
şunu da ah sonra
Hadi buradan mı çıkacağız oğlum ya?
tabii lan ah kendim yandım.
T P at.
Ah bunu niye söndürdüm?
Oğlum şunu niye yakamadın ha?
Hepsini yaptım oğlum.
Bence bunu daha yakamadım. Ya yakmışım tamam.
Ah, ya yanıyor da şu an açılacak. Yalnız diğer taraftakileri yakmadık ya. <laughs>
Neyse <laughs> buradan çıktık.
Neymiş? Zor. Ya zor.
Oğlum gözüm oldu yalnız benim ha.
Ay!
<laughs>
Zormuş. Yani zor, kolaydır, imkansız. Biraz zorlar mıydı? Öyle bir şey diyor. Öyle bir şey vardı ya, öldüm ben. Oğlum nerede olacağız? Sen neredesin şu an? Ah, bug'a girdim. O yukarı çıkıp bence biz checkpoint çekeceğiz. Bir dakika. Ha oradaymış lan. T P
İşsizlik baba.
Abi benim bir tane ya cidden. T P niye atmıyor şu an?
İnternet yok, sesim bazen gidiyor. Zor.
Ah o zor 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 kaç kere.
Zor.
Oğlum şuraya bir spawn point çekelim ya.
Zor. Çek.
Sen de çek.
Spawn point yazmış hani.
Ya çektim tekrardan. Allah.
Abi Eren internete diyor oldu.
Bekle. Yanıma geleceğim. Of çok kötü lagım var.
Oğlum biz me biz ya hayatı çekmeyelim oğlum, dokuz dakika oldu video ya.
Çok sağ ol. Mecbur. Oğlum. Spawn point. Oğlum orada biz ben, ben, ben sana vuracağım. Hadi yürü. Taktik al.
Ya bir dur ya. Ya oğlum gerizekalı mısın?
Oğlum niye atlamadın? Vefa niye atlamadın?
Gerizekalı mısın?
Niye atlamadın? Atla.
Ya öyle yapılmıyor orası ya. Bir şey bilmiyorsun ya.
Yap.
Ah, sana girsin. Salak düştü.
Spawn point çektim. Bir yarım kar. Vurma bak sakın. Laglıyım. Sen kimsin ya?
Basmadan geç gibi bir şey.
Neymiş? Ne diyor? E, plakalara basmadan geçmedi.
Onlara basmadan geçeceğiz.
Değil mi? Ah ben ben bastım.
Aa taktik. Taktik taktiğini söyleyeyim mi? Ben bir içine gidiyorum.
Ne?
Tamam bir daha yapmayacağım.
Hani ben de biliyorum şimdi.
Abi nasıl yapılıyor ya?
Sen bas. Dur ben çık bir yapabilir miyim? Deneyebilir miyim? Ya yapma yapma.
<laughs>
Buraya yapma.
Tamam.
Lütfen. Bak sakın. Sakın bak ne güzel gidiyorum. Sakın. Ben bastım.
Sen bakın zaten.
Buraya.
<laughs> Ya bir dakika, beni bırakır mısın?
Sen, sen gelme sen gelme.
Bir beni bırakır mısın?
Bak sen sen basıyorsun.
Ananı kıracağım.
Sen basıyorsun. Ya son anda bas.
Ya bir dakika, beni bırakır mısın?
Benim <laughs> bağlı mıyız oğlum? Kalisto muyuz?
<laughs> Sen bastın. Ya oğlum video otuz dakika olmasın.
Ulan bok.
Ben, ben sana vurayım böyle hayvan gibi git.
Dur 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 dur. Dur. Game mode açabilirsin gibi şey.
Ya şu peş kırabilir miyim lütfen?
Dur, dur. Hayır hayır kırma. Ya Uğurcan. Koyun oraya altına. Bak şöyle yapacaksan döverim seni ha.
Oğlum sürekli yazı çıkıyor, o yüzden yaptım ben. Bunun başka bir ülkeye yok oğlum. Oğlum gözüm gitti lan. Karanlıkta oynuyorum oğlum ben.
Bak. Ağaç. Abi. Abi Uğurcan geçtim gel. Ah. Ben game mode'daymışım, özür dilerim. Yanlışlıkla kırdım. Game mode'dan çıkayım. Burada ne yapacağız? Yalnız bir yerde şalter var mı? Şalter mi vardı? Burada bir şey açılması lazım. Nasıl olacak? Burada bir...
Abi o zaman sen burada kal abi. Şurada yok değil mi? Ya oğlum bir dur da ben biz geçeyim, beni bekle.
Sen basıyorsun sen.
Ben basıyorum da önüme geçiyorsun.
Bırakır mısın ben gideyim?
Burada bir şey de yok abi. Abi orası nasıl geçecek? Orada bir şey yok ki.
Ya gözüm gitti ya. Şunları kapamak yok mu? Abi bir dakika dur be.
Devreyi görebiliyorum fakat şey göremiyorum.
Bana vur, bana vur, bana vur.
Mecbur öyle geçeceğiz ya. Tamam. Atla diyor. Ne?
Bir şey atladım ya.
Ah atladım. Atladım. Şarteli ve kapıyı bul. Kanka sağdan git. Cüzdan bul.
Oğlum nasıl okuyabiliyorsun?
Cüzdan bul. Ya tahmin ediyorum.
Benim ekran kocaman ya.
Benim de kocaman. Senin aynı benim ekranım. İkimizin aynı ekranı. Buradan değil yalnız. Onu söyleyeyim de.
Ya çocuk çok kasmış ya.
Hani iyi yapmış o. Ben şalteri buldum.
Bana nah, nah çıktı bana şu anda.
Sen kapıyı bul. Ben de arıyorum kapıyı da.
Benim olduğum yere geliyor. Ondan sonra diyor ki kapıyı bul. Sen dedin sen kimsin?
Nerede lan bu kapı?
Oğlum niye bu kadar çok karışık lan burası?
Aa ben kapıyı buldum. Tam F beşte bakacaktım, kapıyı buldum lan. Za.
F beşe niye bakıyorsun lan?
Ne oyunu kolay al. Ko kolay al oyunu diyor. Alır mısın oradan?
Aldım.
Şey, <laughs> filmden sihrini de var benim.
Hmm.
Za. Hadi hadi seni bekliyorum.
Ben de var.
Neymiş? Herkes ölünce yerdeki butona tıkla.
Tamam.
Tamam. Şarteli çek. Tamam. Oh. Hocam arkanda. <laughs> Oğlum.
Oğlum buraya bir spawn point çekseydik lan.
Evet evet. Game Mode bir. Ben ölmüşüm ama. Bekle orada. T P Beski.
Lan iki kalbim var. Bir kalp at artık. Emre K değilim ben.
Biliyorum. Bir dakika dur.
T P attım mı oraya?
Evet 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 gel sen. Spawn point.
Bir dakika ne çıkacaktı?
Kanka baksana buton artık yere konuluyormuş. O baksana bir sekiz yeni gelmiş. Tıkladık. Neymiş? Beğendiysen ikincisini de yapabilirim. Beğendik çok cidden beğendim.
Evet, çok beğendik. Çok on numara yedi yıldız olmuş.
Rup yeri görüşlerini söyleyebilirsin. En sevmediğin yerleri, yerleri patlat.
Ah! T N T. T R T.
Uğurcan oyunu difficulty al. Şey yap işte.
Difficulty alıyor. Yok o yok.
Al.
Bende yok o.
<laughs>
Ben nereye sevmedim biliyor musun?
Al.
Ben hiç şurayı sevmedim. Neresi orası? Ben şurayı hiç sevmedim. Aslında şöyle fazla videonun girmesini istemiyorum ama.
Ya burada bu arada e, yorumda belirtirsen sevinirim. Burada ne yapacaktık biz?
Aynen.
Ya, onu yorumda belirtirsen sevinirim olsam.
Tövbe estağfurullah. Ya bırak ben patlatacaktım.
Ben ellemedim bile. Oh.
Şş, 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 şş. İstersen video sana girmesin yani. Oha, bir de sağa sola vurdu oğlum.
on beş dakika girmiş. Bir şey bir şey girmemiş bana.
Oha.
Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere.
Ee, siz de
Kendinize bakın. Hoşçakalın. Siz de böyle mapler atabilirsiniz.
sus, tamam, sakin ol.
Ee, <laughs> Oğuzhan'dan e, böyle ikincisi, bunun ikincisini bekliyoruz arkadaşlar.
Sus. Sus sus.
Ee, sonraki videoda görüşmek üzere.
Sus. Evet.
Hoşçakalın. Bay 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 de.
Hayır kapatma. Dur.
Bay bay de ha.
İşte siz de böyle video e, ha, ha, haritalar yapabilirsiniz. Uğurcan'a girsin diye böyle şu an konuşuyorum. E, haritalar yapabilirsiniz. Cidden Oğuzhan'ın güzel bir haritası.
Dıt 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 dıt.
Oğuzhan'ın bir daha yaparsa tekrar oynarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.